Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Rating T V'den Ahmet ve bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl mod yüklersiniz e, onu öğreteceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle e, bir tane Minecraft'ınız olması gerekiyor. Normal bir şey. E, direkt indirme şeylerini falan göstereceğim. Zaten ben bunları şeyle e, açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Öncelikle Java'nın sekiz ise bunu yedi, e, keyfinize göre altmış dört bit ise altmış dört bit, otuz iki bit ise otuz iki bit indireceksiniz Java yediyi. Sonra bunu indirdikten sonra kuruyorsunuz falan filan arkadaşlar. Ben de kurulu olduğu için bunu yapmayacağım. Direkt kapatıyorum. Sonra Forge. Forge'a geldik arkadaşlar. Forge'da da e, ben bir sekiz dokuzu şey kullanacağım arkadaşlar. E, buradan isterseniz seçin de ben burayı daha, e, daha çok seviyorum. Ve direkt buradan in, install, installer dediğinizde zaten ekran geliyor ve şey, e, indire, indiriliyor. Şimdi bunu bekliyoruz ve skip diyoruz. Evet, bu bunu bunu sakla diyoruz. O neydi ya? Neyse arkadaşlar, sonra geldik e, modu indirdiğimiz yere, gördüğünüz gibi e, Skydust. E, bu size güvenilir, ben denedim, gayet iyi hatta. E, benim indirdiğim mod bu. Ben burayı e, öylesine göstermek için açtım. Burayı da kapatalım. E, ben bunu indireceğim şimdilik, tabii siz istediğinizi indirebilirsiniz. Buradan isterseniz zip, isterseniz exe olarak indirin. Ben direkt exe olarak indireceğim. Sonra bu e, Forge e, ve bu benim direkt masaüstüme geldi. Bunu ben kendim ayarlamıştım. Neyse. Sonra Forge'u kuruyoruz arkadaşlar. Ve direkt oka basıyoruz. Hiçbir şeye basmadan kendiliğinden kuruyor gördüğünüz gibi. Sonra biraz bekliyoruz. Ee, ben durdurayım arkadaşlar. Birazdan gelirim. Evet arkadaşlar, geri, geri döndüm ve böyle işte gelecek. Bunu direkt ok dersiniz ve Minecraft'ı açarsınız. Şimdi Minecraft'ta birkaç ayar daha göstereceğim arkadaşlar. Forge böyle kurunca direkt olmuyor. Ee, evet, öylesine bir şeyler giriyoruz ve edit profile deyip buradan en altta gözüküyor zaten. Size, evet, böyle yaparsanız arkadaşlar çalışmaz. Bakın e, cache about verecek sanırım, öyle bir şeydi. Bir, bir saniye. E, e, kesinlikle hata verecek. Vermezse büyük bir fail olurum ama eminim verecek. Evet, e, şu an kastı sanırım arkadaşlar. E, evet, bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi cache about, kaç, bunu kaç kere yaparsanız yapın cache about verecekti. Çünkü e, bunu ayarlamanı, ayarlamalarını yapmadık. Şimdi arkadaşlar e, bir daha bastım e, şey yapayım diye. E, biraz bekleyeceğim ve şey olacak. Yüklenecek. Ee, evet, bekliyoruz.
Bekliyoruz. Yalnız olursa çok büyük bir fail olmuş olurum. Ve oldu. Evet arkadaşlar, ayarlamaya gerek yokmuş. Bunu da iyi öğrenmiş oldum ben. Ama ayarlama yaparsak da e, onu da gösteririm tabii şimdilik. E, şimdi arkadaşlar, ama büyük bir fail oldum. Bayağı fail oldum lan. Bunu fail yazarım. Neyse. Gördüğünüz gibi üç e, mod üç mod, e, mod aktif. Onlar da zaten kendi modları arkadaşlar. Bunları hiç dokunmayın ve kapatın. Şimdi indir, indirdiğimiz şey mod. Burada gördüğünüz gibi bunu e, normal açın ve e, bekleyin biraz. Evet, bekliyoruz. Gör kastı. Evet, bunu çalıştır diyoruz arkadaşlar. iki saniye bekliyoruz ve geliyor. Bunu hiçbir şey yapmadan install mod diyoruz. Buna hayır diyoruz arkadaşlar. Bu kuruyor. Kurmaya başlıyor. Bu hiçbir şey değil. Bunu isterseniz silmeyin ya. Belki lazım olabilir. Sonra Minecraft'ı bir daha açıyorsunuz. Bunu artık gerek kalmadı. Kapatabilirsiniz. Sonra arkadaşlar Minecraft yükleniyor gördüğünüz gibi. Sonra buraya da yine bir şeyler sallıyorum. Ve bu zaten seçili oluyor. Buraya Forge seçseniz de seçmediyseniz de o otomatik oluyor. Otomatik oluyor yani, siz şey dert etmenize gerek yok ve play'e bastım. Ve biraz bekliyorum yine. Yine olmazsa fail olurum. Bir şey daha deyip e, durdurup deneyip sonra bir daha şey yaparım ama eminim olmaz. İnşallah. <laughs> Bilmiyorum. Minecraft'ı daha demin denedim. Şey açılmadı. Oyun, küfrettim bayağı. Bir daha yüklemek zorunda kaldım. O yüzden biraz geç oldu. Bu arada bayağıdır video yüklemiyorum arkadaşlar kanala. Ee, sınavlardır, derslerdir. Ya ben meşgul biriyim. <laughs> Me, e, çok meşgul olduğum için. Neyse arkadaşlar, geldi. Gördüğünüz gibi dört mod. Evet, bunu büyütüyoruz. Modda arkadaş, o bayağı ses var. Bir dakika arkadaşlar, şu iki saniye ayarlayayım müzik. Evet, bunları e, daha yeni yüklediğim için bunlar bayağı büyük. E, bunları bir dakika arkadaşlar. Evet, tamam. Neyse arkadaşlar, şimdi e, modlar gördüğünüz gibi bu. Burada disable yazsa bile arkadaşlar oluyor. Ben e, bazen burada e, bakın şöyle yazdım mı bile oluyor yani. Siz e, onu gördüğünüzde korkmayın. Ben de önce korkmuşum ama e, sıkıntı etmeyin. Sonra burada e, yeni bir dünya oluşturalım. Sonra şurayı aç. Dümdüz alan mı yapsak? Yok, dümdüz alanda olmaz. Şimdi aslında olur da hiç uğraşamayacağım. Neyse. E, direkt böyle açalım. Ve bek Evet, hala bekliyoruz. Bekliyoruz. Biraz geç, biraz kötü bilgisayarım o yüzden. Evet, böyle gidip geliyor ve oyunumuz geldi. Önüne gelse.
Evet. Buna çok kötü. Evet arkadaşlar. Şimdi bayağı kasıyor şu an. Hiçbir ayarını yapmadım. Ee, bayağı kasıyor lan. Neyse arkadaşlar, ben direkt konuya geleyim. Ee, bir yer oluşturayım şurada. Bir dakika, şuradan direkt game mode alayım. Ee, slash game mode. Evet arkadaşlar, e, deneyelim şimdi isterseniz. E, game mode'u aldım ve e, şuraya geliyoruz. Ve zaten burada hazır, bunlara hiç dokunmayın. Bunlar craft şeyi. Direkt şuralara falan gidelim bakalım. E, bu arada harbiden kasıyor. E, neyse ş-, hmm, nere olsun? E, yerde yok düzgün. Şurası olur mu acaba? Çok uzun ama. Evet. Gördüğünüz gibi sağ, arkadaşlar sağ tık yapıyoruz ve e, sonra sol tık yapıyoruz. Sağ tık ve sol tık. Bu kadar. Bu kendini oluşturuyor ve şunu da öğreteyim arkadaşlar. Buradan e, şunları, nerede o? Bir saniye arkadaşlar. Hı. Şunları mesela turuncu alıyorum arkadaşlar. Bir de e, ip alıyorum. Hop. İp alıyorum. Bu e, inşa ettiğim şey o renk oluyor. Bir saniye, düzgün bir rota. Bu buraya olmuyor tabi şu an. Heh, gördüğünüz gibi turuncu arkadaşlar. Ee, şimdi gör, bu da güzel bir mod. İsterseniz indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bir, bir bilgiyi daha vereyim. Ee, şunu kaydedeyim. Ee, bunu kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Ee, arkadaşlar şimdi burada e, bir ayar göstereceğim. Bazen Windows onlarda olmayabiliyor. Şimdi e, şu ayarları yaparsanız şunu, şunları açıp e, oyuna öyle girerseniz e, bakın şimdi e, böyle Windows onda oluyor. Bazen e, bazı bilgisayarlarda çalışmayabiliyor arkadaşlar. Böyle yaparak çalıştırabilirsiniz. Şu an yine kastı arkadaşlar. Bayağı kastı ama. Niye kastı lan bu kadar? Yine açılmaz ha. Evet arkadaşlar. E, eminim yine cash about verir. Belki de vermeyebilir. Verirse ama vermedi. Verseydi bir daha gir, girince oluyor. Yani bir kere cash about verince denememezlik yapmayın arkadaşlar. Oo. Evet, gördüğünüz gibi yine aynı şey zaten, bir şey değişmedi. Sadece o ayarı yaptık arkadaşlar. Ee, böyle istediğiniz bu şeyi yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, benden bu, bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı lütfen.